Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Mavişehir'deyiz. Denize altı yüz metre mesafede dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan tam müstakil villamızın tanıtımını yapacağız. Sizlere direkt giriş kısmından başlayarak otopark kısmımızı tanıtacağım. Burası tek araçlık bir otopark alanı. Onun haricinde kapımızda otomatik kumandayla kontrol edilebilir bir kuma-, kapı arkadaşlar. Ön tarafımızda bu taraf direkt peyzaj alanı ve havuzdan oluşuyor. Bahçe duvarlarımız aydınlatmayla aynı zamanda spot, e, duvarlarda spot aydınlatmalar da mevcut. Onun haricinde ısı ve ses yalıtımı aynı zamanda deprem yönetmeliğine uygun bir yer arkadaşlar burası. Tüm evrakları mevcut. Hazır bir şekilde alındı ve satışa sunuldu arkadaşlar. Burada güzel geniş bir havuzumuz var. Oldukça büyük bir havuz. Aynı zamanda çocuklarınızla düşünmeden etmemiş müteahhitimiz. Ona da teşekkür ediyoruz burada. Çocuklar için de güzel bir havuz alanı mevcut. Evimizin etrafı boylu boyunca peyzaj çalışması yapılarak şık bir hale getirilmiş. Arkadaşlar havuzumuzun başında bir adet de barbekü alanımız mevcut. Yanında da lavabomuz hazır vaziyette duruyor. Burada hoşça vakit geçirebilirsiniz. Havuz başı mangal, ızgaralarınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar onun haricinde ne diyebilirim sizlere? Ee, bahçemizde otomatik saati gelince kendi kendine e, çalışan şeyimiz var. Ne diyorlardı bunun ismine? Damlama sistemi arkadaşlar. Otomatik sulama sistemi daha doğrusu. Devreye giriyor kendi kendine. Gel böyle. Buradan gel. Arkadaşlar bir adet de verandamız var. Salondan buraya çıkış yapabiliyorsunuz. Burada da hoşça vakit geçirebilirsiniz. Masa sandalyenizi rahatlıkla atabilirsiniz. Onun haricinde şezlongda atabiliyorsunuz. Girişe doğru gidelim. O taraf ıslandı. Orayı gösteremeyeceğiz tabii de. Arkadaşlar burası bizim ana giriş kapımıza giden yol. Ee, dışarıda direkt mantolama demiştik ve burada doğal e, dış patlatma taşlar kullanılmış. Bunlar ömürlük arkadaşlar. Bunlar kolay kolay bozulmaz zaten. Renk de atmaz. Patlat, patlama da yapmaz. Ana giriş kapımıza geldik ama geçmeden şurayı da söyleyeyim. Müteahhitimiz engellileri de düşünmüş. Burada engelli geçiş yolu da yapılmış hazır vaziyette. Güzel düşünülmüş bence. İnce bir detay. Gel böyle.
Arkadaşlar uzunca bir ara hol karşılıyor bizi. Uzun ve şık bir ara hol. Merdivenler zaten çok güzel. Ahşap tonları, açık tonlar. Çok güzel bir villa. Akıllı villa demiştim. Buradan geç, gel, gelirken arkadaşlar içeri girdiğimizde kapıları, onun haricinde güvenlik sistemi, alarm, akıllı ev dediğimiz e, eve giriş veya evden çıkış sistemini kullanabiliyorsunuz. Hemen sağımda göreceğiniz bir adet yatak odamız mevcut. Burada yaşlılarımız için yukarı çıkıp inmekte zorlanan aile fertlerimiz için güzel bir yatak odası konulmuş. Direkt zeminde rahat bir kullanıma sahip. Aynı zamanda bahçeye açılan bir kapısı da bulunuyor. Odalarımızda aynı zamanda avize dahil spot aydınlatma ve klimalar da mevcut arkadaşlar. Beni takip et istersen. Girişte hemen bu tarafta arkadaşlar vestiyerimiz, ayakkabılığımız mevcut. Onun yanında hemen güzel bir dekor olarak buraya yapay çiçeklerden oluşan güzel bir dekor konulmuş. Burada da yine kullanabileceğimiz dolaplar, raflar var arkadaşlar. Hemen sağımda bir adet de e, ortak kullanım alanına sahip tuvalet banyomuz mevcut. Burası da gayet gerçekten çok şık duruyor. İçerideki iç malzeme çok kaliteli arkadaşlar. Anlat anlat bitiremem sizlere. Şu tavanı da göstermeni istiyorum. Burada da güzel bir led çalışması yapılmış. Ben mutfağa doğru giriş yaptım. Burada geniş, hoş bir, çok tatlı bir mutfak karşılıyor bizi. Tamamen ahşap tonlara hakim arkadaşlar. Bar sistemi dediğimiz güzel de bir e, tezgah konulmuş buraya. Sandalyenizi atıp burada yemek veya kahvaltılarınızı yapabilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar burada üçlü sistem dediğimiz ankastre setiniz de hazır bir vaziyette duruyor. Ve sana güzel bir detay göstereyim. Burada aynı zamanda yangın alarm sistemi de var arkadaşlar. Yangın sensörü de mevcut. Buradaki güzel küçük detaylar da çok hoş duruyor. Mutfağımız tamamen böyle ahşap tonlarına hakim. Bence bayanların en sevdiği renk diyebilirim. En sevdiği dekor diyebilirim. Güzel de bir avize konulmuş. Çok şık duran. Şu bile diğer baktığımız villalardan çok farklı arkadaşlar. Bunu bile daha değişik, daha estetik durur şekilde yapmış müteahhitimiz. Burası bizim salonumuz arkadaşlar. Gayet geniş, ferah bir salon. Güzel bir avize, şık bir avize. Buraya yakışır bir avize gerçekten. Çok avize dedim. Arkadaşlar salonumuz aynı zamanda şömineye sahip. Burada ateşinizi yakıp ateş başında koltuğunuzu koyup rahat rahat hoşça vakit geçirebilirsiniz. Şurayı da gösterirsen burada da havuza çıkabileceğimiz kapımız mevcut. Buradan tüm bahçeye hakimsiniz arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım yavaş yavaş istersen.
Arkadaşlar burası da sensörlü. Attığınız adım kadar ışık yanıyor. Şunları çok hoş yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Buranın kapakları gelmedi. Buranın kapakları yapılacak arkadaşlar. Böyle gördüğünüz için biz de kusura bakmayın. Bitmediği için daha gösteremiyoruz sizlere buranın. Giyinme odalı, ebeveyn banyolu güzel bir yatak odasını göstereceğim size. Burası ana yatak odası olarak geçiyor. Direkt girişte bir adet ebeveyn banyosu. Onun haricinde güzel ışıklı ve camlı diyebildiğimiz çok e, yeni model dolaplarımız var. Giyinme dolaplarımız. Dolabı bayağı bol tutmuş müteahhitimiz. Rahatlıkla bütün kıyafetlerinizi koyabilirsiniz. Alan çok, iki kişiden fazlasına bile yeter burası. Arkadaşlar burada direkt açmıyorum. Burada bir adet balkonumuz var. Buradan gösterirsin burayı. Yatak odamız arkadaşlar bu tarafta. Giyinme odasını geçtikten sonra genişçe bir yatak odası bizi karşılıyor. Burası da yeterli bir alana sahip. Güzel de bir yatak başlığı çalışması yapılmış. Dekor olarak harika duruyor. Buradan ön bahçemizi yine görebileceğimiz balkonumuz mevcut. L şeklinde ilerliyor. Genişçe bir balkon ve tüm çevreye hakimiz arkadaşlar. Doğayla iç içe güzel bir alan. Gerçekten bakın yolumuz zaten bize ait, palmiyelerle süslenmiş güzel bir villa burası. Kendinizi özel hissetmek istiyorsanız bu villayı almalısınız diyorum ben size. Diğer odalarımızı gösterelim istersen. Arkadaşlar bir diğer yatak odamız burası. Burası da gayet geniş, büyük ölçülere sahip. O balkona, az önceki balkona buradan da çıkış yapabiliyorsunuz. Onun haricinde diyebileceğim aynı şeyler zaten spot aydınlatma falan yapılmış yine. Yatak başlarında güzel apliklerimiz var. Klima diye demiştik, her odada klima var arkadaşlar. Oda boyutları gayet büyük, geniş. Burayı da göstereyim. Arkadaşlar çok güzel bir banyo karşılıyor bizi. Burada kullanabileceğiniz çamaşır makinesi ve kurutma makinesini koyabileceğiniz bir alan yapılmış. Şöyle içeri doğru gel. Güzelce bir duşakabin. Fayansların, mermerlerin rengi zaten çok hoş arkadaşlar. Yine spot aydınlatmalar mevcut. Genişçe büyük bir ledli aynamız mevcut burada.
Son yatak odamız da burası arkadaşlar. Gayet güzel, diğer yatak odaları gibi geniş ve ferah, kullanıma hazır bir oda diyebilirim. Buranın da ölçüleri gayet güzel arkadaşlar. Şöyle şurayı göstersene, gayet güzel bir doğayla iç içe muhteşem bir manzarası var. Aynı zamanda arkadaşlar denize de çok yakınsınız. Mavişehir Denizi'ne yedi yüz metre burası. Mesafe olarak da güzel. Villamız bu şekildeydi. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizlere ulaşmak için aşağıda açıklama kısmına, kısmına numaralarımızı bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın.